Özellikle yeni anne olan ya da küçük çocuğu olan mahkum ve tutuklar için daha iyi hükümler getirmek gerekmiyor mu? İşte gelin hep birlikte evrensel hukuk normlarına uygun olan bu hükümleri yasalaştıralım. Değerli milletvekilleri, bu teklif eksiktir. Hatalıdır, eşit, adil, hukuki ve vicdanlı değildir. Af eğer toplumsal barışı sağlamıyorsa, hukuksuzluğu önlemiyorsa, adalete ve hakkaniyete uygun değilse ve vatandaşların tamamının gönlü razı ise buna af veya infaz düzenlemesi diyemezsiniz. Şimdi size soruyorum. Görüştüğümüz bu af teklifi toplumsal barışı sağlayacak mı? Mevcut hukuksuzları önleyecek mi? En önemlisi eşitliğe, adalete ve hakkaniyete uygun mu? Sayın milletvekilleri, bu soruların tamamının cevabı kocaman bir hayır. Peki ne yapmamız lazım? Bakın geç kalmadık. kırk yedi maddedir konuşuyoruz. kırk yedi kere hatiplerimiz aynı şeyi söyledi. Gelin bu teklifi hep beraber vicdanlı ve adaletli bir yasaya dönüştürebiliriz. Bunu yapabiliriz. Bunu yapmak zorundayız. Yüce Meclis'in buna gücü var, gücü de yeter. Her birinizi ayrı ayrı en derin sevgilerimle, saygılarımla selamlıyorum. Teşekkür ederim Sayın Başkan.